Kalp krizi artık genç ya da yaşlı ayırt etmiyor. Eğer siz de dikkat etmiyor, hareketsiz kalıp sağlıksız besleniyorsanız damarlarınız tıkanmış olabilir. Kısa süre önce kalp krizi geçiren Ertan Aksoy da yaşadıklarını yirmi dört ekibine anlattı.
O anda sadece ölümü düşünüyorsunuz işte yani. Çünkü ciddi bir ağrı, nefes alamıyorsunuz.
Göğüste baskı hissi, yanma, en çok başvurulan şikayet.
Ertan Aksoy iki çocuk babası. Sabah işe gitmek için kalkacaktı.
Sabah uyandığımda göğsümde şiddetli bir yanma ve ağrı hissettim ilk önce.
Ağrı şiddetlenince kalp krizi geçirdiğini anladı. Sebebi ise
Beslenme şekli, egzersiz, sigara kullanımı, fiziksel aktivite azlığı.
Kendimi korumak için herhangi bir şey yapmıyordum. Hani egzersiz, spor falan yok. Ee, sigara kullanıyordum.
on on yedi Nisan Kalp Sağlığı Haftası. Bulaşıcı olmayan hastalıklar içinde en sık ölüm sebebi yüzde kırk altı ile kalp ve damar hastalıkları. Ertan Aksoy da kısa süre önce kalp sorunu yaşadı.
Kalp krizi geçirdiğimi hissettim. Onu anladım.
Stres, kaygı, sağlıksız beslenme, egzersiz yapmama kalbi en çok yoran faktörlerden biri. Genç olmaya da güvenmemek gerek çünkü Türkiye'de kalp krizi geçiren her beş kişiden biri elli yaş altı.
kırk bir yaşındayım.
Yani aslında kalp krizi için çok genç bir yaş değil mi?
Çok erken bir yaş, evet. Bayağı hiç beklemiyordum.
Kalp damar hastalıklarının en önemli tetikleyicisi tütün ürünleri.
Mesela sigara kullanımı en önemli risk faktörlerinden bir kalp, koroner kalp hastalıkları için.
Ee, sigara kullanıyordum. Yani yaklaşık bir yirmi yıldır içiyorum.
Kaç senedir sigara içiyorsunuz?
Hasta buna dikkat edilmediği zaman, şimdi kalp krizi, e, serebrovasküler hastalık dediğimiz e, beyin kanaması, dediğimiz gibi büyük damarlarda perifer arter hastalıkları dediğimiz aort damarında yırtılmalar, bunlar da ani ölümlere yol açıyor.
Şimdi bundan sonra içecek misiniz?
Bundan sonra içmeyi düşünmüyorum kesinlikle. Yani e, o en son yaşadığım sıkıntı bana bayağı bir dersler verdi.
Kalp sağlığının genetik etkisi de büyük. Profesör Doktor Ömer Çelik, kalp sağlığını korumanın kişinin elinde olduğuna değiniyor.
Damarlarda ateroskleroz dediğimiz yapı çocukluklardan itibaren gelişen bir şey. Yani o yüzden biz çocukluk döneminden itibaren bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Onu bir kültür haline getirmemiz lazım. Sporu, egzersizi, sağlıklı beslenmeyi çocuklarımıza öğrettiğimiz zaman bu ilerleyen dönemlerde e, bu riskin azalmasına yol açıyor.
Aksoy'un kalp damarlarından biri değişti. O da üzerine düşeni yaptı ve tütün kullanımını bıraktı. Sağlıklı beslenme ve sporun önemini daha iyi anladı.
Şu anda çok iyiyim yani. Çok rahatladım. Hayatta yeniden başlamış gibiyim.